Evet değerli dostlarım, herkese selamlar olsun.
Aleykümselam.
Ee, çok değerli, kıymetli Yaşar amcam gelmiş.
Eyvallah.
Hoş gelmiş bizim Ali arkadaşımın.
Evet, kamera arkasında.
Aynen kamera arkasında kendisi de nacizane babası.
<laughs>
Bugün güzel bir avlak gezdik. Bayağı bir avlak gezdik aslında abi.
Evet, evet.
Biraz geç geldik daha doğrusu. Kuşlarımızı vurduk. Misafirimiz var sağ olsun. Bizi kırmadı, geldi, incitmedi. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Abi tekrardan teşekkür ediyorum geldiğin için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim sizlerle tanıştığım için memnun olduğum için.
Yan tarafımda tekrardan bizim Yılmaz abimiz var. Erzurum'un zaten simayen bilinen yüzlerinden bir tanesi. Sağ olsun. Abi bugün e, gezdiğimiz avlaklar hakkında da bir şeyler söyleyelim. İsmail amcayla karşılaştık.
Evet.
Bizim e, aynen Çetin abimizin baş, e, başkanımızın babası.
Kulüp başkanımızın babası ve Çetin Ekren'in Çetin Ekren'in babası İsmail Ekren ve aynı zamanda Fahri Müfettişimiz.
Evet abi. <laughs> Bizim Fahri müfettişimiz. Yani yaklaşık olarak herhalde bir altmış beş altmış altı yaşlarında var gibi hala avda geziyor.
Evet. Evet.
Dedemiz de yanımızda sağ olsun, bugün güzel atışlarım vardı. Perfect verdim abi. Onları da zaten videoya tek tek koyacağım. Yaşar amcam.
Fena değildi. Erzurum'a hiç gelmezdim. Görmüş oldum oğlum sayesinde.
Evet.
Aynen.
Sizleri de tanımış oldum. Memnun oldum.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Allah razı olsun.
Samet Bey'e, Yılmaz Bey kardeşimle tanıştım burada.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kuşlar vardı. Güzel iyi oldu. Güzel bir av oldu.
Evet abi. Kuşlar biraz abi sanki popülasyon olarak sanki biraz daha böyle seyrek geldi. Çünkü Erzurum'da böyle bir üç dört gün yağmurlu geçtiğinden dolayı hafta sonu biraz güneş vurdu ama hayvanlar artık göçe mi gitti, ne yaptı pek ben anlayamadım Yaşar abi.
Şimdi Samet Bey yemiş. Hayvanlar biraz da yağ, eski o bıldırcınlarda yağ yok yani. Acaba göç mü ediyorlar, erken mi gidiyorlar?
Evet.
Hani bilmiyorum artık.
Bu senenin yavrusu olabilir, kalmış olabilir yani.
Aynen, aynen, aynen.
Olabilir.
Yani hayvanlar bana kalırsa ya iki büyüğüm var yanımda, aslında bana konuşmak da pek şey.
Gö büyük bir büyük bir ihtimal göçe gidenler gitti, kalanlar kaldı.
Aynen.
Çünkü e, popülasyon da düşük. Biraz da her yıl geç açmalarının sebeplerinden biri de yine bu sene biraz rötarlı açtılar. E, biz de normalde
Evet.
on beş yirmi gün önce açılsaydı iyiydi. Tabii her tarafı aynı açtıkları için biz de biraz daha
Yani bu sene Trakya ile beraber galiba abi aynı zamanda açıldı.
evet, biz de
Normalde Erzurum'da biraz daha ay sonuna doğru açıyorlardı abi.
evet, biz de biraz da erkenden yağmurlar, soğuklar, serinler başlıyor. Hayvan da bunun bilincinde gidiyor.
Evet abi. Eyvallah abi. Yani e, güzel bir av oldu abi. Ellerinize sağlık. Ustalarımın ellerine sağlık. Çokça güzel atışlarımız oldu.
Teşekkür ederim.
Sizlerle de sağlık. Teşekkür
Umarım
Sizlere de.
ederim.
kadrajlarımıza da zaten girmiştir. Değerli dostlarım, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu güzel insanlarla beraber daha güzel nice böyle avlaklara gideceğiz inşallah nasip olursa. Bıldırcın avına beraberdik iki bin yirmi beşin sezonunda. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Estağfurullah.
Samet zaten şuraları alacağız. Karşı taraflar kozanlar öyle giderler.
Tamam abi.
Belki kamp yerini bak şuradan aşağı gidiyor. Yol o altta kamp yeri de yapar. Yolda karşılaşsak bile laf edeceğiz.
Maalesef o oluyor memleketlerde.
Ne yazık ki öyle sıkıntılarda mail veriyor abi. Doğru söylüyorsun.
Şunu, şurayı böyle bir aç.
Ali, ben amcamla beraber geçeyim, sen de oradan gel hadi.
Burası genişliyor.
Şöyle gitsek de gerisi saplarsa.
Ama buradan gelip gelmeyeceğimiz meçhul. Böyle
Gel Yaşar amca.
Ama
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
şeyde olabilir saplarda.
Abi köpeğe dikkat edelim. Asıl mevzu ora. Abi üstten alaydık ya Yılmaz abi. Üstten alsaydık arıcı var ya.
ayrıca sıkıntı yok. Oraya gitmesek de zaten şurayı şurayı bir alalım istersen.
Tamam abi.
İstersen şu kenardan gidip şu üstten alıp arıcının oradan yukarıdan aşağı gelelim.
Fark etmez abi.
Şu yukarıya gidip şöyle şu yukarıda kozan da var. Orayı da alıp ağacın oradan. Ortam güzel. Hani bir şah. Hani kızım al.
Güzel. Referansını al Ali. Bakma başka bir yere.
Git sen git.
Duralım abi. Baksın hemen kardeşim.
Aynen öyle.
Ha Ali vurdu abi.
Onu aldıktan sonra bir tane koklat istersen köpeğe.
Ali tam ora. Bir metre önün. Sağına bak, sağına bak. Az daha ileri.
Hani kızım al? Hani?
Yedi abi. Düştü. Pancarın içinde.
O ne kadar fişek yedi ki.
Abi yerini saptayamadım Melih abi. Eke de iyi güzeldi baksana.
Aynen öyle.
Şşt.
Güzel. Ya otuz gram işte bu. Aferin Mişa. Aferin. Hani. Bak hani. Hani. Hadi. Aferin. Hani Mişa oğlum? Hani kızım? Hani kızım? Hani kızım? Ara. Burada. Hani? Bak buraya. Mişa. Gel. Gel buraya.
M K yeni şey çıkarttı şimdi. Yivli av tüfeği.
Kar bahar ayı.
Tamam.
Göç gelmiş ördek ayı. Mazgal yapmışım, ördek bekliyorum ben de.
Evet.
Ve bir, bir kilometre ileride kazlar oturuyor karın üstünde. Çabuk köyü var. Oradan birisi çıktı geliyor. Tam kazlarla bana doğrultmuş. Meğer gelen de babam.
Evet.
Şimdi akşam dedim ki baba hadi gidelim. Çabakır köyünde dayılarım var benim.
Evet.
Sabah geliyor da kalıyordu, ben geçenden hava çıkıyordu. Ben gelmiyorum dedi. Ne dedim? Sabahtan kalk otobüse bin gel.
<laughs>
O da biliyor orada olduğumu ya. Geldi, geliyor bana doğru. Ben de ufak ördek geliyor.
Evet.
altı yedi numara saçma koymuşum. Kazlar kalktı. Bunu görünce tam beni doğrulttu geliyor. Ben de mazgalda yatmışım öyle. Tüfeği kırdım. Ufak saçmaları aldım dedim kaba saçma koy. Ya kar dolmasın diye elimi de buraya koyuyorum ki.
He, o tarafa koyuyorsun elini.
Elim böyle ayırır. Dedim şey olmasın, kar dolmasın. Kar, kar dolarsa namlu cırılır. Yani sigara çağırdığını koy cırılır namlu.
Evet. Evet. Dur.
Böyle yattığım yerde şeyi değiş aldım, kaba saçmayı koydum. Böyle kırdım. Tam böyle yapınca
Patladı. Eyvah.
ama kazlar nasıl böyle tepemde beş metre.
<laughs>
Ya aksiliğe bakın.
He ya.
Tepe atıp patladı ya.
Baktım ki bizim parmak parmak sallanıyor burada.
Gazlara mı yanayım, parmağa mı yanayım?
Parmak sallanıyor. Eyvah eyvah.
Tetiği düşün.
Beyaz giymişim.
Evet.
Beyazı çıkardım, tampon yaptım buraya.
Düşür. Makine kimya da düşür.
Evet.
He.
Böyle eline koymayacağım.
İşte kar var ya, kar
Bekledim, tanıdım babamı.
Evet.
Geldi.
çoktu.
Dedim olacak olur, ne diyeyim adama.
Ne? Allah kazadan beladan esirgesin ya.
Ha, amin. Babama dedim ki baba hadi gidelim. Nere? Dedim bir de elimi bıçak kesti.
<laughs> Ne?
Bilmiyorum böyle oldu diye.
Kaç senesiydi İsmail amca?
Abi sene seksen beş.
Abo bayağı var abi ya. seksen beş mi?
seksen beş.
Evet.
Öyle sadece çantayı aldım, mühreler suyun içinde.
Evet.
Hiç ellemedim. Ne diyeyim daha mühre?
Daha tabii canım, <laughs> daha yapacak bir şey yok.
Gittik köye. Babama dedim ki bir şey çağır, taksi. Oğlum ne oldu? Ya dedim ki parmağım iyi değil dedim. İşte gittik hastaneye. Doktor dedi ki ben de hastanede çalışıyorum dedi.
Evet.
Tanıdık. Dedi İsmail işte parmağını dikerim. Oynamaz dedi. Boynak gitmiş dedi.
Evet.
Ne yapacak? Dedi valla kesip atacak. Burayı üstüne yamalayacak.
<laughs>
Şimdi dedim dikine dursa ben marangozum. Kızlar da makinede çalışıyor.
Evet.
Bana mazarat verir. Dedim kesip kes.
Evet. Geçmiş olsun amca.
Amin. Allah razı olsun.
Yıllar geçmiş. Eyvallah. Böyle de bir anı oldu aslında.
Ya biz bar ya biz parmağı öyle zayi etmedik ya. Onlardan zayi ettik.
<laughs> Böyle de bir anın olmuş.
<laughs>
Evet.
Allah beterinden saklasın.
Amin.
Ha buna kadar kilo almış böyle ya, öyle şuna.
Öyle değil hamile.
Hamile.
Hamile hamile de herhalde.
Doğru da.
He.
Yemeğe bir yer belirleyeceğiz.
Hadi rast gelsin amca.
Sana telefon açak gel oraya he.
Ara müsaitsem zamanım varsa gelirim yani.
Tamam. Biz o kalora doğru gidiyoruz. Sen de o tarafa doğru gel.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Allah uzun ömürler versin İsmail amca.
İstersen
Allah razı olsun kardeşim benim.
Tanıştığıma memnun oldum. Sağ olasın.
istersen arabanı al.
Ben de memnun oldum.
Çetin abi de bizim e, başkanımızın arkadaşlar. Kendisi nacizane babası. Burada Erzurum'da e, dernek başkanımızın babası.
Ondan önce bendim.
Ayrıca Fahri
Ama he, ayrıca Fahri Müfettiş.
Ondan önce, ondan önce ben başkandım.
<laughs> Evet.
Ben de ona sonra devrettim.
Senden sonra olana geçti. İyi güzel abi ya. Avcılık limitler doğrultusunda yani kanunlar çerçevesinde güzel aslında.
Ya dürüst insan avlanırsan av iyi bir şey.
Evet.
Ha, yok katliam yaparsansa hoş bir şey değil.
Gerek yok ya. Aynen öyle.
Bu bir spor.
Evet.
Yani geldik burada belki de bir taneyle döneceğim.
Evet.
Belli olmaz abi şey.
O zaman rast gelsin diyelim. İsmail amca Allah'a ısmarladık.
Rastgele canım benim. Görüşürüz inşallah.
Biz, biz seni al öderiz dede.
Bir tane daha kardeş yaptık abi gel.
Salih kardeş kalkarsa şimdi sen olur atamam dedekte.
Al siftah kuşunu. Biraz zayıf ama olsun. En azından kuş vurdum dersin.
Tamam.
<laughs> Can. Eyvallah eyvallah dedem.
Avı gitmez biliyor musun?
He.
Aferin bak.
Aport. Burada bekleyin abi, bekleyin burada.
Getir.
Aferin.
Aferin burada.
Aport gel. Gel kızım. Gel. Burada hani. Hani. Bak gel buraya. He, gel buraya Mişa. Gel gel gel. Gel buraya. Aferin. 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 Hayır. Koş koş.
İlk çıkartan ben oldum.
<laughs> Ey maşallah.
Var da döşlerde biraz yağlanma. Öyle yani tahmin. Çekiyor musun?
<laughs> Ya sorun değil kardeş. Bunları kırparım ben.
Ha kardeş, hiç uğraşmaya gerek yok bıçağa.
Direkt şeyden mi alayım kardeş? Yol mu yok ha?
Ama biraz sanki yağ var.
Abi sanki yağ varmış gibi ya. Ne diyorsunuz?
Ya yağlıları yolalım.
Abi yağlı bu ya. Bu hayvan yağlı ya.
Yağlıları yolalım geri.
Yağ var abi.
Yağ var ya.
Şöyle bir bak, eğer yağ yoksa abi.
Aynen. He.
Askerliği bırakıldı mı Koçar'da belediye.
Evet.
Buraya gidiyor. Oradan geldi askerliği bıraktı. Belediyeye başladı.
Belediyeye mi girdi?
He, abisi de orada jandarma orada, o da orada belediye.
He.
İkisi de orada.
Ulan.
Bizde genellikle bıldırcınlarda hep saç yaparız.
He.
Sarımsaklı, soğanlı.
Evet.
Biraz ama bize odun lazım.
Odun ara, aa şurada var abi.
He. İlave salacağız ya.
Şey, kömür mü var, odun mu?
Kömür de var, odun da var amca. İkisi de var.
Nerede?
Aa bu hemen şeyde poşetin içerisinde ya.
Biraz haşlayalım, odundan alalım biraz.
Şu odunda mı?
Heh. O da var.
Müzik mi çalıyor?
Ustamı ustamıza bakıyoruz. Yılmaz abimiz Bıldırcına özel.
<laughs> Şey. Ama bu şey herhalde
Acı mı abi?
tatlı. Ya.
Evet.
Kuzgun Barajı'ndan gelen su.
Kardeşim göster şunu. Sen kadraja hiç çıkmadın bugün. Ali Baba da bugün burada.
Önemli değil. Biz e, geri planda çalışıyoruz kardeşim.
<laughs> Vallahi kardeş on numara olmuş.
Ya o biraz. Ya tüyleri biraz kaldı. Niye de?
Bunları istersen şuraya bak.
Hayır abi oraya
Ha kardeş.
Ya bunlar biraz tüyleri kaldı. Niye?
Oo maşallah.
Bakalım bir daha sana abi şöyle. Oo.
Onu bir haşlayacağız.
Vay maşallah, vay maşallah, vay maşallah.
Suyunu alacağız. Burada da şeyi yapacağız. Güzelce kavuracağız.
Allah Allah.
Etini salacağız.
Ondan sonra o buraya geçecek yani abi.
Sebzesini. Ondan sonra oraya geçecek. Aynen öyle.
Maşallah. Evet Yılmaz abi, bunlar şimdi çıktı. Bunları
Bunlardan biraz içine atıyoruz şey yapmak için. Pilava salmak.
atmak için değil mi abi?
Tabii pilava atmak için diğerlerini de şefir tavaya atacağız.
Evet, buna. Onunla da pilav yapacağız abi.
Evet, onlara pilav yapacağız.
Maşallah.
Evet, sosumuz oldu.
Oldu mu abi?
Onu aç.
Ee. Aha. Nerede kaşığın abi? Kaşığı da alayım ben hemen şöyle bir karıştırayım. Ay vay vay vay.
Karıştır onu da. Karıştır onları güzelce.
Harman edelim abi. Can abi. He. Var var, yavaş yavaş başlamış.
Benim mavi benim traktör var ya.
Açayım abi.
Böyle.
Evet. Oh. Ne atıyorsun abi buna?
Buna kekik, sarımsak, karabiber, ondan sonra çemen, zaten sarımsak katıyorum.
Evet. Sarımsak, karabiber.
Ondan sonra pul biber katıyorum.
Evet.
Bu patatesler de olacak başka bir et tarzı.
Evet.
Erzurum'da patates olmazsa olmaz. Bizde kartol derler tabii.
<laughs> Evet abi.
Kartol, kartolsuz hayat olmaz.
Olmaz değil mi?
Tabii kartol, her şeyde kartol olacak.
<laughs> Hey maşallah.
Patates mi diyorsun bak?
Tabii patatese bizde kartol derler.
Evet. Kartol olacak, kartol.
Evet.
Biz de çok tüketilmiyor. Biz patates deriz normal.
Evet. Vay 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 vay.
Az bir şey suyundan katıyoruz buraya.
Oo. Bıldırcının kendi yağından.
Evet. Dem tuz da ekleyelim. Kaya tuzu.
Geliyorum gel.
Şuradan çeyrek yarım da.
Heh, dur çeksin.
Çeyrek yarım kalsa üç çeyrek olacak.
Ha, ha, güzel güzel abi, yanaşın. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyalım.
Şimdiden Yılmaz abimin eline sağlık.
Şöyle bak dipten
Pilav abi göstereyim. Vay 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 vay.
dipten şöyle pirinç pilavı, kek, bıldırcın.
Ona da et, et koymayı ihmal etmemiş.
Vallahi
Bıldırcın suyundan pilav.
Evet, bıldırcından, bıldırcın suyundan.
yani şu patates var ya.
Evet.
Suyuna bak.
Hmm.
Çok mis gibi.
Hakkınızı helal edin dostlar.
Bak görüyor musun?
Yapacak bir şey yok.
Bak bak suya bak suya.
Ay yavrum be.
Vallahi çok şahane olmuş lan.
O ne la? <laughs> Ay maşallah. Evet Ali kardeşim, ne yapıyorsun?
Yakın gözlüğüm var orada.
Kardeş senin bıraktığın yarım işi
Ya güzel.
Tamamlıyorum diyorum ha. <laughs> Yemeği yedik kardeş.
Ee,
Çayımızı da içtik.
aynen.
Ben mesela telefona bakmak
Üstüne de güzelce bir mısır diyor tamam mı kardeşim?
Evet, mısırımızı patlatalım. Ondan sonra muhabbetimize devam edelim abi.
önümü de mesela sürekli bakacak ben çok rahatsız ediyorum.
Oh.
Şunu yapsak. Köylü mısırı mı yoksa süt mısırı mı bilemedim.
Kardeş sılajlık mısır değil, onu biliyorum. <laughs> Gel bakalım, gel. Gel kızım. Bugünün güzelliklerinden.
Mısır mı şey?
Benim güzel kızıma. Mişa gel. Mişa bugün güzel iş yaptı ya.